Evet değerli iş ortaklarımız, bir önceki videomuzda da yapmış olduğumuz paylaşımlarda bir seri ikinci versiyonunu sizinle paylaşmak istedik. Bizlere vermiş olduğunuz güven ve destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu güven ve destekten dolayı sizler için, sizlerin elini güçlendirmek ve marka bilinirliğini daha da geniş kitlelere yayabilmek için biz de gerekli adımları ve gerekli yatırımları yapmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bugün filomuza dahil ettiğimiz ikinci aracımızı da sizlerle paylaşmanın gururunu yaşıyoruz. Bundan sonraki süreçlerde de dahil edeceğimiz araçlarımızla da ilgili videolarımız olacak sizlere. Larox ailesi olarak siz değerli iş ortaklarımıza bize vermiş olduğunuz destek ve güvenden dolayı, birlik ve beraberliğimizden dolayı çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımız için bizi takipte kalın. Hepinize hayırlı işler, bol bereketli kazançlar dilerim. Teşekkürler.